Mavi Ruhlu Kız'ın 49. bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Bu bölümde hayatıma girecek olan bir insandan bahsedeceğim ama öncesinde şunu anlatmam gerekiyor. Ben Onur'dan arınmıştım ve bu Kaan'ın sayesinde oldu. Ben Kaan'a bu ilişkide yaşadığım olayları anlattım. Çok kızdı bana, aynı sizin gibi. Ve Kaan bir gün benimle çok ciddi bir konuşma gerçekleştirdi. Ben bu konuşmadan sonra kendime geldiğimi düşünüyorum. Bana hata yapmamın çok normal bir şey olduğunu söyledi. Düşmeden dizlerimizin kanadığını öğrenemeyiz Deniz dedi. Ama bu hayatta üzülüyorsan bu senin yüzünden dedi bana. Çünkü seni üzmelerine sen izin veriyorsun. Sen izin vermediğin sürece seni hiç kimse üzemez dedi. Bu cümle bende bir aydınlanma yarattı. Çok doğru söylediğini düşündüm. Gerçekten beni üzmelerine ben izin vermiştim. En duygusal yanımla, en kırılgan yanımla izin vermiştim onlara. Bu konuşmadan sonra Onur'un bende birkaç parça eşyası vardı. Kaan bana onları alıp çöpe atmamı söyledi. Ben çok zorlandım bunu yaparken ama kalktım ve yaptım. Onun eşyalarını attıktan sonra çöpe kendimi hafiflemiş hissettim. Sanki yüklerimden kurtulmuştum. O saatten sonra Onur defterini tamamen kapattığımı düşündüm. Anlatacağım hikayeme başlamadan önce yine şu kısmı da anlatayım. Çünkü bu hikayeyle bağlantılı. Ben size demiştim ya, Türkiye'nin en iyi atıştırmalık firmalarından birinde çalışmaya başladım diye. Burada çalışma şartları çok ağırdı. Ben artık bel ağrısından, sırt ağrısından neredeyse ağlayarak akşamları eve dönecek duruma gelmiştim. Ve fazlasıyla mesaiye kalıyordum. Daha rahat firmalar vardı bu işi yapabileceğim. Ben de onlara yönelmek istedim. Daha kolay bir firma bulduğumda da işten ayrılma kararı aldım. Bu sefer başladığım firma daha kolaydı. Ürünleri daha hafif. Adını söylemeyeceğim ama bir diş fırçası firması. Daha işe ilk başladığım haftaydı yanılmıyorsam. Bursa'nın yerel mağazalarına, zincir mağazalarına diş fırçası sevkiyatı çıktı. Ve bu mağazalara gidip teşhir yapmam gerekiyor. Orada standlar var, o standları kurmam gerekiyor. Yine burada da mesaiye kalarak çalışmıştık o gün ve hava çok yağmurluydu. Ben bu zincir marketlerden birine bu sevkiyatları açmak için gittim. Bu arada her gittiğiniz markette, her gittiğiniz noktada öncelikle girdiğinizde kendinizi tanıtmanız gerekiyor. İşte benim adım bu, ben bu firmadan geliyorum.
Bundan sonra bu noktayla ben ilgileneceğim, ben bakacağım. Yetkili kişi kimse onunla görüşüyorsun, onun numarasını alıyorsun gerekirse, kendi numaranı da veriyorsun. Çünkü daha sonra bu çalıştığın firmadaki ürünlerle alakalı bir tedarik problemi çıktığında seni aramaları gerekebiliyor. Ya da işle alakalı daha farklı konular olduğunda ulaşılabilir olmanız gerekiyor. Ben yine bu noktada da gittim. Önce mağaza yetkilisinin kim olduğunu öğrendim. Bana müdür yardımcısı Okan Bey burada dediler. Nerede olduğunu sordum. Müdür odasındadır dediler. Ben de kalktım gittim. Çıktım karşısına. Merhaba dedim, ben Deniz. Şu şu firmadan geliyorum. Bundan sonra bu noktayla ben ilgileneceğim. Bir şey olduğunda iletişime geçebiliriz. Şu anda da dedim sevkiyatımız geldi. Stand kurmam gerekiyor. Bununla ilgili bilginiz olsun. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin dedim. Müdür yardımcısı Okan Bey de tamam dedi, teşekkür etti. Ve ben standların yanına gittim. Standları kuruyorum arkadaşımla beraber. Daha sonra müdür yardımcısı Okan Bey yanımıza geldi. Yanımdaki arkadaşımla sohbet etmeye çalıştı. Bana laf attı. Benimle sohbet etmeye çalıştı. Mağazadan ayrılmadan önce de numaralarımızı aldık birbirimizin. Herhangi bir sorun olursa veya bir sipariş gerekirse birbirimizle iletişim halinde olabilmek için. Açıkçası onu ilk gördüğümde izlenimim şu şekildeydi. Kendisi takım elbise giymiş, saçını jölelemiş, uzun boylu, renkli gözlü, açık tenli bir beyefendi ve tarzı bana çok havalı, egoist geldi. Daha sonrasında ben bu noktaya her gittiğimde, Okan Bey'le her karşılaştığımda ya kendisi benim yanıma geldi, benimle sohbet etti ya da kendisi dışarı çıktığı zaman, mola kullandığı zaman beni yanına davet etti. Sigara içmiyorsun ama gel hadi sohbet edelim diyerek yanına çağırdı. Ben de eşlik ettim ona. Bu sektörde insanlarla tanıştıkça, konuştukça bir şekilde birbirlerinizin hayatına girmiş bulunuyorsunuz. Tabii ki kimse kimseye özel hayat hikayesini anlatmak zorunda değil. Ama bir yerde insan ilişkilerinde iyi olması gerektiği için ufak da olsa bir konuşma geçiyor. Okan Bey de bana evlenip ayrıldığını, bir oğlu olduğunu söyledi. Ben de aynı şekilde ona söyledim. Ve orada kendisinin eski eşine karşı olan saygısı, çocuğunun annesine karşı olan saygısı konuşurken beni çok etkiledi.
Aynı şekilde benim de kızımın babasıyla alakalı ondan saygıyla bahsetmemi önerdi bana. Anlayacağınız ilginç bir adamdı kendisi. Görünüşüyle karakteri uyumlu değildi çok fazla. Bir de dedim ya size dışarıdan böyle egoist gözüküyor. Bu arada kendisinin de lüks bir arabası vardı. Ama konuştukça hepimizin içinde olduğu gibi onun da içindeki çocuğu görebiliyordum. Hafta sonu evdeyim bir gün, birden mesaj geldi. Bir baktım mesaj Okan Bey'den gelmiş. Daha nasılsın, iyi misin, ne var ne yok gibi sorular sormadan ya da işle alakalı hiçbir şey söylemeden direkt şunu yazmıştı bana. İnsan düşünüldüğünde düşünürmüş. Yani bana diyor ki şu an sen beni düşünüyorsun ve bu yüzden ben de seni düşünmeye başladım. Ben ilk başta ne diyeceğimi şaşırdım. Çünkü bir anda böyle bir mesaj beklemiyordum. Sonra bana ne diyorsun dedi cevap olarak. Ben de onun bana yazdığı cümlenin aynısını kendisine yazdım. Tepkisi şöyle oldu. Vay, sende bir ışık olduğunu anlamıştım. Çok zekice bir cevap verdin bana dedi. Ben de teşekkür ederim dedim. Ondan sonra ne yapıp ne ettiğimi, iyi olup olmadığımı sordu bana. Biz o gün o konuşmadan sonra firma görevlisi ve mağaza yetkilisi dışında bir arkadaşlık kurmaya başladık. Bana dışarıda kahve içme teklifinde bulundu. Ben de kabul ettim. Kendisiyle ilk buluşmaya gideceğim gün çok heyecanlıydım doğal olarak ve kendisi böyle dedim ya size havalı, egolu, işte lüks arabası var. Kendimi düşündüm, ben şimdi ne giyeceğim? İşte Okan Bey'in yanına nasıl gideceğim? O gün sanırım kendime en yakıştırdığım, en güzel kıyafetlerimi giyip yanına gittim. Beni bir noktadan gelip arabasıyla aldı. Daha sonra kahve içmeye gittik. Ve burada uzun uzun sohbet etmeye başladık. Kendisi benim hayatımı biraz analiz etti bu konuşmada. Ve konuşmanın sonunda bana tavsiyeler vermek istediğini söyledi. Ben de seve seve dinlerim tabii ki dedim. Buyurun dedim. Bu arada hala müdür yardımcısı, firma yetkilisi ilişkisini bir yerde bitiremedim. Yani zor oldu. Ben de böyle bir şey var. Ben bir iş yerine girdiğim zaman kişilere bey veya hanım sıfatlarını kullanıyorsam bunun dönüşü benim için biraz zor oluyor. Yani karşımdaki insan, örnek veriyorum, bana diyorsa işte ben senin ablanım, bana abla de diyorsa ben o kişiye abla demekte çok zorluk çekiyorum. Çünkü o benim gözümde hala hanım. Okan Bey de aslında ilk başta benim için böyle söylemesi zor olan bir şekildeydi.
Evet, kendisinden etkilensem de hoşlansam da yine de aramızda böyle bir sıfat vardı ve ben onun çalıştığı iş yerine çalışmak için firma yetkilisi olarak gidiyordum. Konuşmanın sonunda yaptığı analizde şunu söyledi. Sen farklı bir insansın. Diğer insanlar gibi değilsin. Karakter olarak, yapı olarak ilginç birisin. Ve bu hayatta biraz daha cesaretli kararlar vermelisin dedi. Ben de mesela dedim, nasıl yani? Sana bir teklifim var dedi. Ben de buyurun dedim. Seni Kıbrıs'a göndermemi ister misin diye sordu. Ben de hangi sebeple diye sordum kendisine. Kendisinin bir ayağı Kıbrıs'ta. Sürekli oraya tatile gidiyor, gezmeye gidiyor. Oradaki yaşam şartlarını biliyor, koşulları biliyor. Benim o ülkeye, oradaki şehirlere yapı olarak, yaşam tarzı olarak uyabileceğimi söyledi. Orada benim daha mutlu olacağımı söyledi. Ben de çocuğum çok küçük ve onu asla bırakıp gidemem dedim. O da bu hayatta bazı şeylerin iyi olması için bazı fedakarlıklar yapmamız gerektiğini söyledi. Ben o zamanlar çok kapalı bir insandım bu tarz düşüncelere. Durduk yere bir insanın bana böyle bir teklif yapması, bana yön vermeye çalışması, bana farklı şeyler söylemesi bir insanın çok garip gelmişti. İçimden ne düşüneceğimi bilmiyordum. Kendimde de böyle bir cesaret görmüyordum asla. Ben belki de onun gördüğü, olduğumu zannettiği kişi değildim. Yine de düşündürdü beni. En azından bunu başarabildi. Bunu daha önce söyledim mi podcast'imde bilmiyorum ama benim normalde çok kullandığım bir cümle. Ben bu hayatta tesadüf diye bir şeyin olduğuna inanmıyorum. Şu açıdan hiç kimse hiç kimsenin hayatına öyle tesadüfen durduk yere girmiyor. Hepimizin birbirinden alacağı şeyler, birbirine katacağı şeyler var. Hepimizin birbirinden öğreneceği şeyler var. Her şeyin bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Bu tıpkı yaşadığın şeylerden ders çıkartmak gibi. Bu hayatta bir öğrenmek hiç bitmiyor. Bir de değişmek ya da büyümek, hangisini söylemek isterseniz. Her zaman yeni bir şeyler öğreneceğiz ve her zaman değişeceğiz, büyüyeceğiz. Bir sonraki bölümde Okan'ın hayatımda hangi noktaya dokunduğunu ya da hangi karar verirken benim fikrime etki ettiğini anlatacağım size. Yeni bölümlerimi kaçırmamak için beni Spotify ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.